Sezon sonu yaklaşırken dizilerin akıbeti de yavaş yavaş belli olmaya başladı. Televizyon kanalları reytinglere bakarak hangi dizilerin finale gidip hangi dizilerin yeni sezonda yayın hayatına devam edeceğini birer birer belirliyor. İşte yakında final yapacak diziler. İlk olarak üç sezondur devam eden Yargı dizisiyle başlayalım. Her bölüm reytinglerde birinciliği kimselere kaptırmayan Yargı bu sezon final yapıyor. Hikayesiyle hep ters köşe yaparak izleyiciyi şaşırtan dizinin final yapacak olması Yargı hayranlarını epey üzüyor. Aldatmak. İkinci sezonuyla Perşembe akşamları ekranlara gelen dizinin yeni yayın döneminde devam edip etmeyeceği merak konusuydu. Diziyle ilgili son kararsa artık belli oldu ve Aldatmak dizisinin sezon sonunda bitmesine karar verildi. Ömer. Pazartesi akşamları seyirciyle buluşan dizi için kulislerde uzun bir süre final olacağı söylentileri dolaşıyordu. Son gelen bilgiye göre Ömer dizisinin bu sezon final yapacağı kesinleşti. Star T V bir diğer dizisi Sakla Beni için de kararını verdi. Reytinglerde bir türlü yükselemeyen dizi final yapıyor. Ateş Kuşları. İki sezondur devam eden Ateş Kuşları dizisi için geçen aylarda final kararı alınmış, ancak daha sonra dizinin sezon sonuna kadar uzatılmasına karar verilmişti. Kendi seyirci kitlesini oluşturan diziyle ilgili ertelenen final kararı kesinleşti. Kül Masalı. T R T sezon sonuna doğru hangi dizilerle yola devam edip etmeyeceğini netleştiriyor. O dizilerden biri de Kül Masalı. Gökhan Alkan ve Sevda Erginci'nin başrollerinde yer aldığı dizinin ekrana veda edilmesine karar verildi.
T R T'nin bir diğer final kararı alınan dizisi ise Bir Sevdadır oldu. Yakın zamanda yönetmeni değişen Bir Sevdadır dizisi ekranlara veda ediyor. Başrollerini Sude Zülal Güler ve Feyyaz Şerifoğlu'nun paylaştığı dizi reytinglerde ne yazık ki beklentiyi karşılayamadı. Üç Kız Kardeş. Kanal D'nin son yıllarda en sevilen işlerinden olan dizi, İclal Aydın'ın satış rekorları kıran aynı adlı romanından uyarlanıyor. Güçlü oyunculukları ve hikayesiyle beğenilen dizi bu sezon ekranlara veda ediyor. Gaddar. Dizinin başrollerinde Çağatay Ulusoy, Erdal Özyağcılar ve Sümeyye Aydoğan gibi başarılı isimler yer alıyor. Dizi senaryosuyla dikkat çekse de beklenen yükselişi bir türlü yakalayamadı. Gaddar sürpriz bir gelişme olmazsa sezon sonu final yapacak. Now T V, Gaddar'ın yanı sıra Yabani için de final kararı aldı. Dizinin senaryosunda gerilim artsa da reytingler iyice düştü. Artık Yabani dizisi de final için gün sayıyor. Yaz sezonu yaklaşırken Now T V, Şahane Hayatım dizisinin de son anda bir değişiklik olmazsa finale gideceğini açıkladı. Başrollerinde Onur Tuna, Hilal Altınbilek gibi başarılı isimlerin yer aldığı dizinin reytinglerinde ilerleyen günlerde yükselme olmazsa final kararı netleşecek. Taş, kağıt, makas. Heyecan dolu senaryosuyla dikkat çeken dizi ne yazık ki beklenen yükselişi yakalayamadı. Dizi önümüzdeki bölümlerinde izlenme oranlarında bir değişiklik olmazsa sezon sonu finale gidecek. Kirli Sepeti. Her pazar ekranlara gelen diziyle ilgili zaman zaman final iddiaları gündeme geliyordu.
Diziden bazı oyuncuların ayrılmasıyla birlikte senaryo değişikliğine giderek reytingleri artırma çabası beklenen gibi olmadı. Önümüzdeki günlerde dizinin izlenme oranlarında yükseliş olmazsa final kararı netleşecek. Ben bu cihana sığmazam. A T V kanalı Ateş Kuşları ve Aldatmak dizilerinin ardından Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi için de final kararı aldı. Güçlü kadrosuyla dikkat çeken dizinin final tarihi öne çekilerek sezon sonu final yapması kesinleşti. Peki sizler hangi dizinin final yapmasına üzüldünüz? Seyrettiğiniz ve bitmesini istemediğiniz dizi hangisiydi?